yirmi beş yıllık hizmet sektörü, gıda sektörü geçmişimizden sonra e, yaklaşık iki yıldır kendi markamızı, kendi ismimiz üzerinden faaliyet göstermekteyiz. <laughs> Pizza Wich, evet. Şimdi yerimiz burada çok küçük olduğu için sadece pizzayı kullanıyoruz. Wich normalde sandviçin Wich'i. Aslında bizim çok güzel sandviçlerimiz de vardır. İleriki projelerimizde e, Wich'i de değerlendireceğiz. E, hikaye burada başlar zaten. Hamurumuz ekşi mayalı, soğuk fermante, probiyotik bir hamur. kırk sekiz saat soğuk fermante bir hamurdur. E, güzel bir hamurdur. Bundan iki yüz, üç yüz ve beş yüz sene önce anneannelerimizin, babaannelerimizin e, doğal olarak ürettikleri hamur bu hamur işte. Hamurun esası budur. Soğuk fermante, ekşi mayalı ve probiyotik. Şimdi şöyle, e, bizde pizzaları biraz daha hızlandırmak için, pizza olayını biraz daha hızlandırmak için e, hamur bir şekilde rehabilite edilmiş. Farklı yönlerde üretilmiş. Biz ama bunu zor alanını yaptık. kırk sekiz saat bu hamuru soğuk fermante ediyoruz. E, yemeğin esasını, tadını veren, lezzetini veren sostur. Biz de sos konusunda çok e, hassas davrandık. İtalyan e, San Marzano, San Marzano domatesinden üretilmiş sos getirdik özel. O sosu kullanıyoruz ve çok memnunuz sosumuzdan. Evet, peynir, peynir önemli e, pizzada. Peyniri Türkova Grup İta-, e, bize Batı Karadeniz'den Bartın, Kastamonu, Zonguldak o bölgenin özel sütlerinden ürettiği, bu konuda Türkova Grup'a çok teşekkür ediyorum. Aroması farklı, pizzanın üzerindeki kızarması, pişmesi, akışkanlığı farklı bir mozzarella üretiyorlar bize, sağ olsunlar. Yani peynirimizin e, üzerine <laughs> söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Peynirimiz gerçekten çok güzel. E, gündüz on bir otuzdan akşam yirmi dörde kadar paket servisimiz var. Evet. Şimdi e, erişilebilirlik, ekonomik olması, herkesin erişebilmesi, herkesin Beyoğlu'na gelen, eğlenceye gelen, gezmeye gelen, yerli yabancı turistlerin erişebilmesi, ulaşabilmesi için evet, evet öyle bir fiyat politikası uyguluyoruz. Tabii tabii tabii. Müşteri portföyümüz e, ülkenin hemen hemen her yerinden gelenler oluyor. Avrupa'dan, Katar'dan, Dubai'den, İtalya'dan. İtalyanlar bayılıyorlar bizim pizzamıza. Daha sonra bizim pizzayı tattıktan sonra evet, bayılıyorlar, beğeniyorlar yani pizzamızı. Ya biz yerli bir firmayız. Yolun başındayız. Şu an bu projeyi büyütmek için e, yurt içi ve yurt dışı çeşitli görüşmeler yapıyoruz. E, tabii bayilik görüşmeleri, e, yeni şubeler açmak için kendimiz onun altyapısını oluşturuyoruz. E, eğitim sistemimizi oluşturuyoruz. Yani her şey daha güzel olacak. Çünkü zorluklar atlattık, pandemiyi atlattık. Tam pandemide biz kurulduk. Siz de takdir edersiniz. E, iki bin yirmi Şubat. E, pandemiyi atlattık. Yani öyle bir durum yani. Bakalım, umutluyuz. Herkesi bekliyoruz.